Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. yirmi Ocak Pazartesi günü gündüz Bursa At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Birazdan altılı ganyan düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Bursa'da toplamda sekiz koşulu bir yarış programı, bir tane altılımız var. Tahminlere geçmeden önce videoya destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı sizlerden rica ederiz. Gelelim birinci koşuyla görüşlerimize. Birinci dörtlü ganyan oyunu başlıyor. Meydan dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum pisti. Bu yarışta favorimiz bir numaralı Öz Hisar olacak. Son iki yarıştır ikinci gelen safkan Mertcan Çelik'le buranın haklı olarak favorisidir. Rakip olarak iki tane hafif kilolu safkanı tercih ediyoruz. Öncelikle ekürülerden üç numaralı Esat Eren Dursun Ökten aprantisiyle ilk atımızdır burada. Ve sonra da bir isim daha söyleyeceğiz. O da sekiz numaralı Bükre Sultan Enes Bozdağ'la bir yarış gördü. Daha iyi duruma gelmiş olabilir. İyi bir orijini var çünkü. Sıralama bir, üç, sekiz şeklinde oluştu bu koşuda. bir, üç, sekiz. İkinci koşu yedili plase başlıyor. Şart dört üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz kum. Bankomuz var burada. altı atlı bir yarışta dört numaralı Secret Mirror Ali Yıldız'la bankomuzdur. Bu safkanı tek tutuyoruz. İkinci koşu yedili plase oyunlarında. Üçüncü koşuya geçiyorum. Handikap on dört, dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz kum altılı bu yarışla başlayacak. Zor bir yarış. Dişilere ait de bir koşu. Dişilerin kendi arasındaki koştukları yarışlar her zaman sürprize müsaittir. Favorimiz bir numaralı Rode Kızı olacak Muhammed Mir Bilgin'le. Rakibi iki numaralı Uçan Balon Yunus Emre Yüksel aprantisiyle. Daha sonra bir ikinin dışına çıktığımızda beş numaralı altıncı Emel Onur Yıldız, altı numaralı Lady Şermin Kadir Tokaçoğlu ve son olarak da Özgün Han gibi önemli bir aygırın yavrusu olan on numaralı Yekta Atay elli üç buçuk kiloluk hafif e, kilosuyla Enes Bozdağ'la sürprizle değerlendireceğim. Sıralama bir, iki, beş, altı, daha sonra on. bir, iki, beş, altı ve daha sonra on. Dördüncü koşu ikinci ayak. Handikap on beş, dört yukarı İngilizler bin dört yüz kumda start alacaklar. Bu yarışta ise önceliğimiz bir numaralı Anadolu Express olacaktır. E, Safkan Enes Bozdağ aprantisiyle ilk şans verdiğimiz isimdir. Rakip olarak üç numaralı Star Alas Tolga Yıldız'la yazılır. beş numara Beetle Cat Muhammed Mir Bilgin. sekiz numara Son of the Hawk Ali Yıldız ve son olarak da yeri olanlar on bir numaralı Final Step Mertcan Çelikli. Bu koşu biraz kalabalık tutuyoruz. on altı at start alıyor zaten. Sıralama ikinci ayak olan bu yarışta bir, üç, beş, sekiz ve daha sonra on bir. bir, üç, beş, sekiz ve on bir. Beşinci koşu meydan bir yarış. dört yaşlı Araplar bin iki yüz kuma çıkıyor. Üçüncü ayak oluyor. Bu yarışta ise favorimiz on numaralı Peacock olacak Ali Yıldız idaresinde. Rakip olarak sekiz numaralı Edalı Yarı. İlk etapta burada düşünüyoruz Eren Kadirlerle. Daha sonra beş numara Roş Cement Cemal Paso. üç numaralı Safkan Hemşerim diyorum. E, ve son olarak da burada bir isim daha yazacağız. O da altı numaralı Safkan Yani Sancarlıhan. Toparlayacak olursak on, sekiz, beş, üç ve altı şeklinde bir sıralamamız bulunmakta. on, sekiz, beş, üç ve altı. altıncı koşu dördüncü ayağa geldiğimizde şart üç dişilere ait X bir bir yarış dört yukarı İngilizler bin dokuz yüz kuma çıkıyor. üç atın arasında görüyoruz. Öncelikle bomboş kilosuyla sekiz numaralı Kanindo İbrahim Sefa Söğüt aprantisiyle favorimiz. Rakibi bir numaralı Miss Ecdat olacak Ali Yıldız'la ve son olarak da beş numara Dawn of the Night elli dört kiloluk hafif kilosuyla yine iyi koşabilir Mahmut Bağ aprantisiyle sıralama sekiz bir beş şeklindedir. yedinci koşuya geldik. beşinci ayakta bankomuz var. Maiden dört yaşlı Araplar bin iki yüz kum. Burada ilk kez start alacak olsa da bu yarışa güzel galoplarıyla hazırlanan Kurtal Ekürisi'nden yedi numaralı Sancak Alan'ın kazanmasını bekliyorum Onur Yıldız'la. İyi bir orijini, güzel galopları var. Uygun da grupta koştuğunu düşünüyorum. yedi numara biraz ilk kez start alacak bir atı tek geçmek biraz risktir, kabul ediyorum ama ben güzel galopların hakkını vermesi halinde burayı kazanmasını beklerim. İyi de bir orijini var zaten Gürsu Özgünan gibi. Tekimiz yedi, yedi numaralı Sancak Alan beşinci ayakta. Yani galopları kadar koşması bence yeterli. sekizinci koşu handikap on dört, dört yukarı Araplar bin sekiz yüz kumda start alacaklar. Favorimiz yedi numaralı Diatome İbrahim Sefa Söğüt'te, rakibi sekiz numara Karacahisar ve son olarak da sürprizi de on altı numaralı Coştur uygun kilosuyla Onur Atmaca ile beklerim. Sıralama yedi sekiz on altı yedi sekiz on altı şeklinde son koşuda düşünüyoruz. Bu şekilde Bursa tahminlerimizi de sonuna geldik. Bu videonun arkasından Şanlıurfa tahminlerimiz de olacak. Haftanın ilk günü umarım faydalı olabiliriz. Ee, onun dışında sizler tabii ki kendi görüşlerinize göre değişikliklerinizi yapmayı ihmal etmeyin. Vakit ayırıp bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdiden herkese de bol şanslar dilerim.